Çekememişim ya. Objektif açık ya. Şey kalmış.
Ulucak Höyük İzmir'in ilk çiftçi köy yerleşimi olması açısından önemli. Günümüzden sekiz bin sekiz yüz elli yıl öncesine tarihleniyor ve kırk kırk beş kuşak boyunca e, sürekli iskan edilmiş bir e, Neolitik e, yerleşim. Batı Anadolu Neolitiği içinde anahtar yerleşim olduğunu söyleyebiliriz. Daha önce İzmir'deki ilk çiftçi köy yerleşiminin milattan önce altı bin beş yüz, yani günümüzden sekiz bin beş yüz yıl öncesine tarihlendiği öne sürülüyordu. Ama e, Ulucak kazıları ile birlikte biz bu tarihin üç yüz elli yıl daha geriye gittiğini ve milattan önce sekiz bin sekiz yüz elli yıllarına tarihlendiğini görüyoruz. Dolayısıyla hem ilk çiftçi köy yerleşimi olması e, Batı Anadolu'da hem de kırk kırk beş kuşak boyunca bin yüz elli yıl boyunca kesintisiz iskan e, edilmiş olması burada sosyal, ekonomik, toplumsal e, beslenmeye dayalı her açıdan bin yüz yıllık yaşamı tesis edebilmemizi ve zaman içerisindeki değişimi görebilmemizi sağlıyor. Evet, biliyorsunuz her yıl Ulucak'ta güzel e, e, kilden yapılmış heykelcikler e, bulunur ve genellikle de kadındır e, bu heykelcikler. Ya cinsiyetsizdir ya da e, kadın ağırlıklıdır. Erkek e, temsillerinin yüzde birden bile daha düşük olduğunu e, görürüz. Şimdiye kadar zaten bugüne kadar bulunmuş stilize, e, cinsiyeti belirtilmiş stilize tek bir erkek figürünü vardı. Bir de naturalistik üslupta va-, e, belirtilmiş vardı ve e, erkek olarak yani ve onlarca da kadın figürüne e, ele geçmişti. Şimdi e, bu sene bulduğumuz figürün erkek figürünü ve üzerindeki kostüm açısından diğer figürünlerden ayrılıyor ve Göbekli Tepe ile ikonografik olarak bizi e, bağlıyor. Göbekli Tepe'deki T sütunlarda, merkezi T sütunlarda e, T sütunların antropomorfize, yani insan biçiminde betimlendiğini görüyoruz ve orada kemer, e, el ya da giysi gibi detayların yapıldığını görüyoruz ve bu giysi detaylarından e, belden aşağı inen bir e, kostümün tilki postu m, olduğu öne sürülmüştü. Ve aynısını dört bin sene sonra, çünkü bu elimdeki figürün milattan önce altı bine tarihleniyor. Yani Göbekli'nin milattan önce on bin olduğunu söylersek arada dört bin yıllık bir e, zaman farkı var ama aynı ikonografiyi bu figürün üzerinde, erkek figürün üzerinde görebiliyoruz. Bu milattan önce altı bin beş bin sekiz yüz kırk yılları arasında tarihleniyor.
Yani.
Yani sekiz bin yıllık e, bir figürün ve şöyle göğüs kısmında, yani boynuna sarılmış bir şekilde şöyle e, E, cinsiyet organına doğru, e, cinsel organına doğru e, bir e, tilki postunun olduğunu görüyoruz ve yandan çevirirsek de yine kafasında da böyle bir e, şapka gibi, törensel belki bir şapka gibi bir kıyafetin olduğunu görüyoruz. Yine çıplak olmadığını, alt kesiminde e, giydirilmiş olduğunu görüyoruz ama her ne kadar giydirilmiş olsa da e, fallik ögelerin, yani cinsellik organının açıkta e, bırakıldığını görüyoruz. Aslında şu da ilginç, yani kadınların genellikle çıplak betimlendiğini, hani kadının gücünün e, iri kalçalar, iri göğüslerle e, çıplak betimlenmesi onun e, varoluşunu ya da gücünü, kudretini, kuvvetini gösterirken erkek figürünlerinden genellikle giysili olması muhtemelen hani avcılık, tilki vesaire, hani ya da kafasındaki e, özel bir şapka, hani o giysilerle o gücün e, ne diyelim kazandırıldığını e, görüyoruz.
Görüyoruz. Önemi ne?
Önemi aslında biraz önce söylediğim gibi, yani dört bin yıldır hani Doğu Batı dört bin yıldır Neolitik içerisinde bu ikonografinin, aynı ikonografinin ya da aynı kıyafetin ya da erkekle ya da insanla, otoriteyle, güçle e, özdeşleştirilmiş tilki postunun mesela bir erkek üzerinde e, tilki postunun yine dört bin yıl sonra Batı Anadolu'da aynı şekilde karşımıza çıkması.